Numara yok, bir şey yok. Ben önüme ne mesaj gelirse onu okuyorum. Bu mesaj da gelmiş, okuyacağım.
Oku abi.
İster inanılır, ister inanılmaz, ister gülersin, ister gülmezsin. Ben şimdi gülüyorum şu anda da okuyup okumamakta kararsızım ama okumadan dayanamıyorum, okuyacağım. Sen yine güleceksin.
Ben bilmiyorum, bakacağım abi.
Bak mesaja bak.
Şartlandırma beni.
Murat abi, evcil bir hayvan aldım. Aşıları için veterinere götürürken yolda bizim kasabı ısırdı. <laughs> Ya gülme diyorum sana.
<laughs>
Niye güldün şimdi? Hani gülmeyecektin?
Kasabı niye ısırmış?
Ya.
Bak şimdi veteriner kasap. Ne kel alaka yani?
Bir dakika ama. Kasabı ısırdı. Hastane masrafları için 4 banka verirse Bursa'dan Can.
Neymiş hayvan neymiş ya?
Abi
Hayvandan hayvana fark var abi.
evcil bir hayvan almış. Aşıları için veterinere götürürken yolda bizim kasabı ısırdı diyor.
Tamam, hangi evcil hayvan?
Ben de anlamadım. Gelen mesajı okuyorum ben.
Evcil.
Gelen mesaj bu.
Mesela evcil bir puma aldıysa yandı.
Bak. Malatya'dan Serhat. Sayenizde bu hafta bak Malatya'dan Serhat'a bak.
Kasaptan korkulur ne bacak abi.
Sayemizde 12 milyar kazanmış.
Evcil puma olur mu diyebilirler ama değil mi?
Fikret bak ya Puma'yı bırak da 12 milyar kazanmış.
Evcil puma olur mu abi? Sence evcil puma olur mu?
Onu anlamam ben. Veteriner değilim. Bak.
Veterinerle ne alaka?
Şimdi bak.